Kul Habibim söyle onlara. İn kuntum tuhibbunallah. Gerçekten Allah'ı seviyorlarsa işte mümin kullar için, bizler için arkadaşlar. Hakikaten biz Allah'ı seviyorsak fettebi'uni, sen Muhammed'ime benzesinler. Ticaretiyle, kazancıyla, aile muaşeretiyle, kılık kıyafetiyle, komşuluklarıyla, İslam'a can verecek yiğitliğiyle, her şeyiyle arkadaşlar. İslam'a sahip çıksınlar. Yuhibbukumullah. Ben de Allah olarak sahip çıktıkları müddetçe, miktarca ben de Allah'a o kadar miktar severim onları diyor. Bana sensiz gelmesinler diyor Cenab-ı Hak. Ve yağfir lekum zünûbekum. Geçmiş günahlar ben silerim. Ya ben ne arayı düzeltin buyuruyor Mevla. Ben gerisini silerim. Unuturum. Ensallahu Allah hafazete. Mevla hafaza meleklerine sekiz tane ağız şahitle gidiyoruz Allah'ın huzuruna. Birincisi Rahman Celle Celaluhu. Diğeri Melekan, iki melek. Nekir münker melekleri. Ondan sonra mekan, yer. Sayfan, divan diyor. Neler neler. Hepsi aynı kafiyede gidiyor işte. Sekiz şahit. Mevla benim haricimde, Mevla unutmaz. Yedi tane şahitlerin tamamını ben sildiririm onu diyor. Unuttururum ona diyor. Ama tevbenizi bozmayın yalnız. Tevbenize sadık olun. Ve yağfir lekum zunûbekum vallahu gafurur rahim. Ben geçmiş günahları zaten affetmez, affetmiyorum bu kullarım. Bu kadar Mevla açık arkadaşlar. Aç, açtı kapıları ya. Can bedende olduğu müddetçe Mevla ile ünsiyeti kuralım. Yalvaralım namazlarda, teheccüdlerde gözyaşıyla yalvaralım. Ya Rabbi sen bunları anlattırdın bize. Bak hadis-i şerifler neler açtık burada şimdi ama kaç tanesi nasip olacak bilmiyorum. Sen konuşturana bak, konuşturana ne bakıyorsun?